İnanarak söylüyorum. Bilerek söylüyorum çünkü tecrübeyle sabit. Benim bu YouTube platformunda <clears throat> yayın hayatım 4 yıl falan. 48 yaşında adamım. Ben neler yaptım, neler ettim. Hepsini anlattım. Benim tecrübelerim şu anda yaşanan bu garip olayları bir şekilde Fed'in açıklamalarıyla terse dönecek bir şeyi var orada. Biz diyor %2'lik enflasyon hedefindeyiz. Hala aynı yerdeyiz. Piyasalar iyice sıkıldı. Daha da sıkacağız. Biz enflasyonu %2'lik hedefe düşürmek için ne gerekiyorsa yapacağız. Piyasa nasıl algıladı? Lan bunlar faiz arttırır mı falan. Bak oyunları izle. Orada da iyi gelen tarım dışı istihdam verisinin piyasalarda 8, 10, maksimumda 14 dakika içerisinde ne kadar para kaybettiğini, bak diyorsunuz ya al sat nasıl bir mantık. Ha. Onlar kimdi biliyor musunuz? Bizim gibi uzun vadeli yatırımcılar değildi. Onlar traderlar. İçlerinde Bank of America bile vardı bana göre. Şimdi oradaki <clears throat> 15 dakikalık hareketli ortalamaları dikkatli izlerseniz Amerika Birleşik Devletleri'ndeki tarım dışı istihdam verisinde yaşanan o açıklandıktan 15 dakika içerisindeki oyunları görürseniz bu iyi veri geldiğinde bu borsacıların Amerika Birleşik Devletleri Wall Street'te bir yarışı var. Ya muhabbet ediyoruz işte. Adamlar veriyi aldığı an en hızlı kim tuşa basar yarışını yapıyorlar. Hatta ben size bir bilgi daha vereyim. <laughs> Biliyorsunuz internetin dünyada en hızlı çalıştığı bölge ve asla orası dünya yansa internet olacak. Lan para dönüyor. Trilyonlarca dolar el değiştiriyor. Yeri geliyor 72 saatte. DeepSeek olayındaki olay. Bazen satışta en hızlısı olmak için, bazen alışta en hızlısı olmak için. Baktılar çare bulamadılar. Yani millet Amerika'nın fiziki olarak 400 ton altınını alıp kendi kasalarına koydu. Lan Londra Metal Piyasaları dediğin, Londra Merkez Bankası dediğin zaten banka. Fiziki olarak da altını saklayan banka.
Amerika fiziki olarak varlık sebebi olan Britanya'da, Londra'da, yani sen nasıl kardeşine güvenmiyorsun? Dünyanın en sağlam bankalarından biri İngiltere Merkez Bankası da oradan alıp fiziki kendi ülkene getiriyorsun. Olaylar ne kadar garip değil mi? O yüzden psikolojik bir oyun yaptılar. <clears throat> Orada ons altını 2900 dolara doğru gaza öyle bir bastı ki millet. Büyük foncular, borsacılar bunlar ha. Bak traderlardan bahsediyorum işte. Ne kadar yanlış bir mantık. Sabrın ne kadar kıymetli olduğuyla alakalı. Abi haşır 35 dolar. Ons başına. Ekran işlemleri. Stoplu işlem yaptılar. 2890'a çıktı 15 dakikada, 2890'dan şak 2860'a bastılar. Biz dün yayın yaptığımızda da fiyat 2860'tı. Alınması gereken yer neresi? Neden biz düşüşlerde zevk alıyoruz? Neden biz hep kademeli olarak alıyoruz? Neden biz satmak yerine zaten uygun fiyattan almış olduğumuz metayı ortalama maliyetimizi düşürerek, yukarı gittiğinde sevinerek, aşağı düştüğünde daha da sevinerek ortalamamızın maliyetini en uygun seviyede en yüksek zirvelere getiriyoruz. Taktik bu kadar basit. Bunu güzel fiyata geldi. Ya yalvarırcasına işte 2 gün önce video attım ben size, biliyorsunuz. Perşembe günkü video. Onu da izlerseniz ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Abi vaktiniz yoktur. Siz başka YouTuber'ları izleyeceksiniz. Kısaca özetleyeyim. Çok kısa. Ons altında aşağı yönlü hareketler gelebilir. Ons altında sert bir epistemolojik kopuş yaşandı ama bu fizikiydi, yani gerçekti. <clears throat> Bu yukarı yönlü hareket zaten gelmeliydi. Biz bunu savunduk çünkü Trump'tan önce. Baba şimdi sen kalktın 2574'ten 2880'lere <clears throat> bunu çıkarttın. Orada bir tatlı volatillik oldu. O zaman işte bu videoyu attık. Perşembe günüydü. Hani bunların filmi bitmez. Sakin olun. Uzun vadeli yatırımcılık ortalama düşürmeyle alakalıdır. Sen zaten bunu yerlerden almışsın. Bir yere getirmişsin. O bir yerden senin yerlerde aldığın yerlere gelmez. Ben 2640'tan aldım ya. En pahalıdan alan adamım ya. Ben biliyorum çünkü ya. Biliyorsunuz sert aşağı yönlü bir çöküş. Dün de bahsettim.
Bak şimdi <clears throat> 2640'tan aldım. Millet bize deli dedi. 2891'i gördü. 2891 dolar artık ons altın için yeni direnç. 2705 dolarda ons altın için en aşağıda destek. 2700 dolar seviyelere kadar ben bir geri çekilme açıkçası beklemiyorum. Ama 2700, 2720, 730 bölgelerine kadar da çok ters gelişmeler olursa bu Fed'in yapmış olduğu açıklamaya bağlı olarak ben zil takar oynar. Bu zili takıp oynarken de gene alarm videosu çekerim. Belki de gene piyasanın üstünde almış olur. Ama sonunda ben neden kazanıyorum? Ben neden para finans oyunlarına yenilmiyorum? Şimdi Fed'in yapmış olduğu bu açıklama 40 dolarlık ons altındaki 15 dakikadaki o volatillikte kaybeden traderlar, kazanan uzun vadeli yatırımcılar. Dolayısıyla kapanış rakamı da ons altında 2860. 2860'tan videoyu çektik dün. 2891'de yeni direncimiz. Ortalaması da 2860 dolar. Neredeyse 24 saat oldu işte piyasalarda zaten gece yarısı kapandı. Oradaki volatillik. Hani inceliyoruz, bakıyoruz. Bu şekilde hesaplarımızı yapıyoruz. Biz aşağıdan ortalamayı düşük tutup kademeli ve düzenli alımlarımıza devam ettikçe bir ons altın 3111 dolar rakamını görecek. Ne günü görecek bunu kimse bilemez. Ama gelişmeler ons altının içinde bulunduğumuz yıl daha Şubat ayının ilk haftası 11 ay desem buna baba herkes de revize yapıyor. UBS'ti, işte bilmem ne bankasıydı, tahminlerini yukarı götürdüğünde bunlara inanma. Ama ons altın Goldman Sachs kaç defa işte 3000 dolar dedi. Sonra 2026'ya erteledi. Şimdi onun sesi çıkmıyor fazla. Ama ons altının 3000 doların üstünde ben revize ettim zaten. Bunlar ne yaparsa yapsın. Ben etkilemez ki. Ben bu yıl ons altında 3111 doların